Şimdi BAYKON BX11 cihazımızın kalibrasyonunu yapacağız. F tuşuna uzun süre basıyoruz. Password yazısı çıkınca GN 0 GN tuşlarına basıyoruz. Sonrasında Enter tuşuna basıyoruz. GN tuşuna basarak ilk karakteri 3 yapıyoruz. Enter'a basarak diğer dijite geçiyoruz. 312 numaralı parametreye gireceğiz. P0 çıkıyor. Kantar üzerinde herhangi bir yük yoksa, herhangi bir salınım yoksa bir kere daha Enter'a basıp sıfır kalibrasyonunu yapma işlemini başlatıyoruz. Şimdi yük koyun diyor. Yükümüzü kantarımızın üzerine koyacağız şimdi. T tuşuyla dijit kaydırabiliyoruz. Yaklaşık 150 kilogramla biz kalibrasyonumuzu yapacağız. 150'ye bir ayarlayalım. Şimdi yükü koyduk. Yükü asarken askı aparatı kullandığımız için onların da bir ağırlığı var. Yaklaşık 300 gram. O yüzden 150.3'e ayarladık. Kantarda herhangi bir oynaklık şu an yoksa yükümüzü koyduk ve Enter tuşuna basıp kalibrasyonu yapmasını bekleyeceğiz. Kalibrasyon yapıyor şu an. Ve tamamladı. F tuşuna basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Save yazısı çıktı. Kaydedeyim mi diyor şu an kalibrasyonu. Biz de kaydet diyeceğiz. Şu an üzerindeki kilogramı gösteriyor. Yükü aldığımızda eksi 1 kilo gösterecek. Sonra 0 tuşuna basarak sıfırlayacağız. Kalibrasyonumuz tamamlanmış oldu.